Evet.
Efendim, Süheyla Hanım geldiler, alalım mı?
Süheyla mı? Tabii alın.
Oğlum, böyle aklınıza her estiğinde birinize gidecek kadar samimisiniz siz.
Vallahi baba ben de bilmiyordum geleceğini. Hoş geldin Süheyla. Bu ne güzel sürpriz.
Kahvaltı yapmamışsındır diye düşündüm. Ama misafirim varmış galiba. Ee, sekreterin müsait deyince öyle apar topar geldim. Öyle paldır küldür girdim. Kusura bakmayın. Ben gideyim en iyisi.
Hayır hayır. Ee, gerek yok. Sedat baba. Mimarım.
Tabii öyle mesleğimi söyleyince biraz garip oldu. Süheyla ben.
Memnun oldum kızım. Ben de Sedat.
Ben de çok memnun oldum Sedat Bey.
Eh, isimlerimiz buluştu. Medeniyeti de memnun ettiğimize göre bu yaşlı adam yoluna gitsin artık ha.
Estağfurullah.
Baba biraz sonra görüşürüz.
Ee, aile dostun mu?
Sedat babayla olan bağımız kan bağından da öte. Gönül bağı.
Anladım. Sana çok fazla soru sormamam gerektiğini biliyorum. O yüzden hemen günün menüsüne geçiyorum. Tata.
Bunlar ne?
Spesil. Avokado ezmeli, yumurtalı sandviç.
Avokadolu mu?
Önyargılı olma Ömer. İnan ki bayılacaksın. Eminim burada çay vardır ama ben sana çok güzel bir çay yaptım. Karanfilli ve tarçınlı. E bu da spesiyelim tabii. Al bakalım. Evet. Beğenecek misin? Çok merak ediyorum.
Ee, beğenmemem için bir neden yok. Sonuçta benim için hazırlanmış değil mi?
Dürüstlük istiyorum Ömer Kılıç. Öyle centilmen beğenmesi değil. Gurme beğenmesi olsun lütfen.
Peki. O zaman bir deneyelim bakalım.
Evet.
Hmm. Çok e, kalıpları kıran, yenilikçi.
Hı hı.
<clears throat> Affedersin. Farklı lezzetleri bir arada buluşturan e, güzel bir çalışma. Beğendim, ellerine sağlık.
Beğenmene çok sevindim. Daha çok var, verebilirim.
Ha, yok yok, e, gerek yok. Ben e, yavaş yavaş yiyorum. Hazzı ertelemek için.
Hmm, çok tatlı. Bu arada e, sana spesiyelim dedim ama uydurdum. Ben hayatımda ilk defa mutfağa giriyorum. <laughs> Bu ne ya? <clears throat> Hmm. Ben bunu tuz yerine şeker koymuşum Ömer. Lütfen bırak bırak yeme lütfen. Verir misin?
Postmodernist bir yaklaşım olmuş.
İşte aynı anda iki işi birden almama kararımı böylelikle vermiş oldum. Anahtarları karıştırıp insanları ilk günden kapıda bırakmışım. İnanabiliyor musun? <laughs> Ee, senin çok vaktini aldım değil mi ben? Zaman nasıl geçti inan anlamadım.
Ee, çok keyifliydi. Ayrıca sandviçler için de teşekkürler.
Beğenmene çok sevindim. Benim için de bir keyifti. Hmm, ama bir dahaki sefere daha dikkatli olacağıma söz veriyorum. Ben kalkayım artık. Hay Allah! Ne kadar sakarım ya.
Ee, gerçekten çok keyifliydi.
Benim için de çok büyük bir keyifti. Sen bu aralar çok yoğunsun. Gerçi tanıştığımızdan beri yoğunsun ama.
Evet, e, bu aralar yoğunum. Gerçi ben hep yoğunum değil mi?
Ee, olur da bir fırsatını bulursan belki bir şeyler yaparız beraber.
Neden olmasın?
Tamam o zaman ben gideyim.